Cheshunt bölgesinde Doktor Kevin Leizer yönetiminde hizmet veren Chiropractic kliniği genç yaşlı demeden herkese çare oluyor. Doktor Leizer toplumumuzun çalıştıkları işler ve hareketsizlik dolayısıyla bu tarz tedavilere çok ihtiyaç duyduğunu belirtiyor.
Cheshunt Chiropractic Kliniğe geldik efendim. Yanımızda da seksen altı yaşında Nuray Yaylalı var. Kendisi Kıbrıslı, uzun zamandır bu ülkede yaşıyor. Ee, aynı zamanda şimdi burada da Aynur Mustafa olarak biliniyor ama dedi ki beni herkes Nuray Yaylalı olarak biliyor.
Evet.
Birazcık sizi tanıyalım ablacığım.
Evet. Ben Aynur Mustafa burada, Kıbrıs'ta Nuray Yaylalı bilir herkes. E, altmışta geldim buraya. Ansızdan dizime sızı geldi. Arkadaşımın vasıtasıyla buraya geldim. O da tedavi oldu. O da memnun. Ben de buraya geldim. Üç haftadır çok memnunum. Tedavim oldu. İstediğim gibi çok şükür olsun. İnsanlar çok iyi. Çok memnunum. İyi ki geldim.
Evet. Şimdi dedin ki e, dizlerimde ağrı oldu.
Evet.
Ama bunun tabii ki siz hastanelerde bayağı uğraştınız herhalde değil mi bunun için?
Evet, çok uğraştım. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başladı bu problem bende. Kireçleme oldu vücudumda. Ellerim hep eğrildi falan. O daima sızı vardı yani dizlerimde geçme. Onun şey çaresi de yoktur yani ama buraya geldim çok faydasını gördüm fazlasıyla.
Şimdi hastane, şimdi hastanede çok bir şey yapamıyorlar herhalde bu duruma.
Daha
Çünkü dediniz ki bana üç dört defa röntgen çektiler, X-ray'e soktular, işte farklı şeyler yaptılar.
Ben bu şeye gittiydim bir zaman yetmiş dokuzda Queen Mary Hospital. Burada, orada Türk doktor vardı tanıdığım. Bana appointment yaptılar. Oradaki baş doktora gittim. Private, paralı gittim. Beni muayene etti orada. Bana dedi ki yani bu hastalığın çaresi yoktu. Ve vücutta ilerleyecek dedi ve dediği gibi oldu. Yani ben kırk seneden fazladır bu şeyi çekerim vücudumda, kireçlemeyi. Yani çaresi yoktu.
Ama bu şimdi bu kireçlenmeyle mi alakalı? Sizin buraya gelme sebebiniz yine kireçlenmeyle mi alakalı?
Evet, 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 evet. Evet, evet, kireçlemenin.
Burada ne yapıyorlar peki size?
Efendim, burada tedavi ediyorlar bana.
Burada ne yapıyorlar size?
Yani memnunum, çok memnunum. İğne yapalım bilmem ne bir şeyler. Dizleme, tedavi, fizik tedavisi. İyiyim, çok memnunum. İnsanlar da çok iyi burada.
Faydasını gördüm. İyi ki geldim. Keşke daha evvel geleydim.
Ya.
Da çekmezdim.
Şimdi rahat rahat birazcık gezebiliyor musunuz? Yürüyebiliyor musunuz rahat?
Geldiğimde hiç yürüyemezdim. Ve buraya geldiğimde yürümeye başladım. İleride daha iyi olacağımı tahmin ederim. İnşallah.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler çok.
Efendim Nuray Hanım'ın problemini dinledik. Şimdi Doktor Kevin Leizer bizlerle birlikte özellikle e, diz problemiyle ilgili rahatsızlıklardan bahsedecek ve burada e, sunulan tabii ki çözüm e, yöntemlerinden. Şimdi biz biraz önce Nuray Hanım'la e, kamera arkasında konuştuk. Bu ülkede gerçekten e, probleminiz varsa hastaneye gittiğinizde maalesef sizinle ilgilenmiyorlar ya da çok uzun bekleme süreleri oluyor. Bazen sizi unuttuklarını bile düşünüyorsunuz. Yani hakikaten bizi unuttular da mı bana geri dönüş yapmıyorlar diye. Hi Doctor Kevin Leizer.
Hi, Sevgin. Yeah, nice to see you again.
Nice to see you too. So what we're gonna talk about today?
We're gonna talk about the knee today. Um, as you know about Nuria, that she's had a knee problem, and I just wanted to address some of the problems she has. And also, most of my patients will know me, and we do specialize and do, do a lot of uh, treatment for the back, uh, the neck, the spine, you know, back problems, neck problems, leg problems. But another problem that we treat a lot is the knee, and we do a lot of knee problems at various ages, even children and, um, younger adults, um, all the way up to obviously older people as well. Knee problems are very common amongst all age groups as well.
She's eighty-six years old and then she's got these problems since nineteen seventy-nine.
Yeah.
She just told us.
Yeah, and th-, that's amazing. I mean, unfortunately, it's one that doesn't get recognized very well within the healthcare system, um, because if people tolerate it. Um, the G Ps are, as you may know, because since COVID, are, are under a lot of pressure, and th- knee problems kind of move to the back of the list because, um, there's other more serious conditions, unfortunately, that there's, and, and there just isn't enough time or even finances to, um, be able to deal with other problems, which, you know, knee problems are not gonna kill anyone, obviously, but it's still something that makes life very uncomfortable for a lot of people. Um, but we, we deal with knee problems, always have done, in addition to the other problems that we treat. And I just wanted to explain a little bit more about more common knee problems that we see all the time. Yeah. Um, so in Nuria's case, for example, she has a very, uh, common condition known as bursitis, okay? And what it is is very simply, uh, on the kneecap, if this is the front of the knee here, as you can see, and this is the kneecap, the front of the knee, and behind the bone that is in the front, there's a space there And the bursa is just a, a pad that's just there to protect as a bit of shock absorbing. And it, it really is just a, a little bit of almost like water behind here, um, which is fine and it works normal in most patients. But obviously when someone has a knee problem, quite often that area can become inflamed. And with that area of inflammation, we can treat that quite easily with, uh, a series of ultrasound, some electrotherapy, some mobilization and manipulation, some massage. And usually in quite a reasonable amount of time, maybe a few weeks, uh, in a relatively short period of time, we can resolve the pain, get rid of the inflammation, and the patient can, and even eighty-six years old, uh, can recover very quickly and resume back to normal life without any pain, which is quite nice. Um, I have to say, she may be eighty-six, but she's not the oldest one. I just was treating another patient who's nearly ninety-nine. So, um, <laughs> so age is no bearing in terms of the treatment. The treatment we do is perfectly safe and, and fine for patients of all ages. We treat babies, uh, and all the way up to a hundred. From, from zero to a hundred we treat. Yeah. Um, the, the other common knee problems um, quite often uh, uh, associated with muscles. Um, so we don't see a lot of patients that actually have problems in the knee joint, in the, in the cartilage, although that does happen with some cases. And in case if a patient has a knee injury where they've torn the cartilage, for example, quite easily we can arrange an M R I scan, sometimes even the same day or the next day. Um, if, and it is some, sometimes the case, we might have to arrange for, um, injections, uh, and we can arrange that, and we do injections here as well too. So whatever the situation is with respect to the knee, um, if it's a muscular problem and where the muscles attached to the side, again, that's something similar to what Nuria has, um, where we can treat that again with ultrasound, electrotherapy, mobilization. So most knee problems are quite simple in nature, uh, to treat, and within a relatively short period of time of maybe four, three, four, five weeks sometimes, uh, we can usually resolve most of these problems and patients resume a normal life without any problems. So, um, it, it, you know, what I'd like to stress to patients is more than spines, we do do knees, we treat the shoulder, we treat feet problems. Um, so I'd like to think of someone like myself, a chiropractor, of dealing with more than just spine problems. We do do a lot of work on the back and the neck, but we also do the other joints, the knees, the ankles, the, the feet, um, the shoulders, elbows, wrists. Um, but I just want people to be more aware about the knees, for example. So if you know anyone, everyone seems to have an older auntie or, or their mother or their grandmother that complain about knee pain, bring them in, because I'm sure there's a lot we can do to help them. And if we can't, then we can definitely get in, uh, M R I scans, arrange injections. There's a lot we can offer these people that they can resolve these problems and lead a more comfortable life. Yeah.
Very good. Thank you very much then.
My pleasure. Nice to see you again. All right. Thank you.
Şimdi yanımızda Özgür Çelebi var efendim. Kendisi Doktor Kevin Leisure'ın kapısını çalmış. Belinde rahatsızlık vardı. Programı izledikten sonra kendisiyle görüşmüş. Neler yaşamış sizden dinleyelim efendim.
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ee, sizin programınızı gördüm. Belimde e, sızılar vardı. Hemen doktoru aradım. Ertesi günü bana aynı gün appointment verdi. Gittim oraya, e, anlattım derdimi. on yıl belimde sızı vardı. Ve beni hemen muayene etti ve bir ay içerisinde sağlığıma kavuşacağımı bana söz verdi. Zaten kendisi benim müşterim de.
Ama tanımıyormuşsunuz.
Ee, tanımıyorum, tanımıyorum. Kendisi özellikle buraya yürüyüşe ve kahve almaya gelir. Ve dünkü, bir gün önceki seansta kendimi iyi hissettim. Bugün ikinci seansa gittim ve kendimi gerçekten daha da iyi hissediyorum. Ve devam edeceğim. Bir ay verdiği günlerde gideceğim.
on yıl uzun bir süre. on yıl bu acıyla yaşamak da çok zor.
Hayır, Türkiye'de baktırdım. E, ameliyat dediler. Kıbrıs'ta yine baktırdım. Buradakileri saymıyorum zaten. Anlatmaya gerek yok. Herkes biliyor buradaki sistemi. Ve kaldı böyle. Korktuk ameliyat olmaktan. Ama doktor dedi ki ameliyatlık bir durum yok senin. Ve kendisi zaten olayı anlattı bana. Ve çok güzel detaylı da anlattığı için hemen e, seanslarıma devam etmeye karar verdim. Bir aylık bir sürede bel ağrısının gideceğini garanti ediyor. Ve kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Detaylı anlattı.
Değil mi?
Tabii, evet, çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Özellikle bu yapmış olduğunuz işten dolayı sanırım uzun süre ayakta kalmanız, değil mi?
Evet.
Bunun gibi birçok sebepten dolayı bu bel ağrısı aslında çok genel, yaygın bir durum.
Evet. Bizim sektörde, yemek sektöründe e, herkeste var. İstese de iste. Bizim sektör, yemek sektörü on iki saat, on dört saat, on altı saat ayaktasınız ve koşuşturmayla geçtiği için elimizde herkesin değişik bir şekilde ağrısı vardır. E, tabii ki yaşla ilerledik sonra artık ağrılar da ağırlaşıyor. Gittim ve mutluyum. Çok da memnunum. Sizin programınızın sayesinde size özellikle teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz efendim. Geçmiş olsun bu arada.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için de programlarınızı da izliyorum. Başarılar diliyorum.